Değerli Kanal B izleyicileri, iyi akşamlar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bugün yeni bir konu ve konukla yine sizlerle beraber olacağız. Konuğumuz Başkent Üniversitesi öğretim görevlisi Tulga Albustanlıoğlu. Tulga Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Murat Bey. Sağ olun.
Bu haftaki konumuz Anadolu Gastroarkeolojisinin gastronomi kültürüne olan yansımaları. Çok farklı bir konu. Tulga Bey, buyurun, isterseniz önce kendinizi tanıtarak bir giriş yapalım. Sonra konumuzu açalım. Buyurun.
Ee, çok teşekkürler Murat Bey. Ee, tüm e, seyredenlere de buradan Ankara'dan e, selamlarımı göndermek istiyorum. Ee, Başkent Üniversitesi'nde uzun e, bir dönemdir çalışıyorum. yirmi beş yıldır Başkent Üniversitesi'ndeyim. Şu anda Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Gastronomi Mutfak Sanatları'nda doktor öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda Başkent Üniversitesi Kültür ve Sanat Araştırmaları Merkezi Müdürlüğü görevini de üstlendim. Onu da devam ettiriyorum. Yakın bir zamanda bu görevi devralmıştım. Ana branşım arkeoloji, arkeoloğum ben ama gastronomi bölümünde, yani mutfak sanatları bölümünde antik dönemdeki yemek kültürü üzerine araştırmalar yapıyorum. Zamanım ve imkanlarım el verdikçe bu konuda tabii yeni bir alan, yeni bir kavram esasında doğdu böylece. Gastronomi ile arkeolojiyi harmanladık ve gastroarkeoloji olarak yeni bir alanı gastronomi bilimine kazandırdık. Çok farklı bir alan çünkü gerçekten Anadolu arkeolojisinde kazılar devam ediyor. Yani onlarca yıldır devam eden kazılar var. Burada bulunan birçok buluntular var. Yani kaplardan, yani mutfakta kullanılan hani bizim seramik kaplar dediğimiz metal kaplar veya cam kaplar ve bunların içerisindeki tabii aynı zamanda yemek artıkları ve bunun yanında bulunan bir takım işte zeytin çekirdeği, fıstık çekirdeği gibi bir takım çekirdeklerin veya bulunan tohumların da A D N A'ları üzerinden yine antik dönemdeki yemek kültürü kavramını yeniden deşifre etmeye, böyle bir kez daha bunu hem gastronomi hem de arkeoloji bilimi açısından ele almayı planladık. Ben de bu konuda çalışmalarıma devam ediyorum.
Çok teşekkürler. Yeni göreviniz de hayırlı olsun tekrar. E, haftanın sözü, ben şöyle bir söz siz seçtiniz tabii, çok da beğendim Hipokrat'tan. Yedikleriniz ilacınız, ilacınız yedikleriniz olsun diyorsunuz. Çok güzel bir söz. Şimdi ben gastro arkeoloji terimini biraz açmanızı rica edeceğim. Seyircilerimiz de oldukça yabancı. Ben de yeni duydum. Çok memnun oldum. Biraz bu konuyu işler misiniz lütfen?
Evet, tabii gastronomi bilimi de esasında Türkiye'de yeni diyebiliriz. Yani gastronomi kavramı, mutfakla yemekle ilgili kavramlar tabii uzun bir zamandır hayatımızda. Ancak tabii gastronomi farklı bir alan. Yani gastronomi sadece bir yemek üretimi değil, yemeğe farklı bir bakış açısı getiren, yemeğe farklı disiplinlerle birlikte e, yemek üretmeyi harmanlayan bir bilim dalı gastronomi. Zaten gaster, e, sizin de e, bileceğiniz üzere e, mide anlamına geliyor antik Helencede. Nomos yasa, gaster, gaster, yani gaster nomos ikisinin birleşmesiyle gastronomi, yani midenin yasası. Esasında burada neyi ne zaman ne şekilde yememiz gerektiğini bize bildiren bir bilim dalı olarak karşımızda. Tabii bu bilim dalı çok farklı alanlarla birlikte hareket ediyor. Yani bunun içerisinde e, sosyoloji var, psikolojisi var, e, işte tıbbı var, e, diyetetik dediğimiz diyetisyenlik bölümü var, e, medya yönü var. Yani bloggerlar var, e, gastronomi yazarları var, gastronomi stilistliği denilen, yani yemek fotoğrafçılığı denilen yeni bir kavram mesela tekrar ortaya çıktı. Bu da son yıllarda çok gelişen bir kavram. Esasında baktığımızda tabii hani yemek bir kültür. E, kültür olunca kültür bir alanı, bilim alanını zaten kendi bünyesine katmış olan bir kavram. O yüzden e, biz tabii olaya, ben de arkeolog olduğum için arkeoloji kavramı üzerinden, yani arkeoloji üzerinden girdik ve yeni bir kavram ortaya çıktı. Yani yemek bilimiyle, gastronomiyle arkeoloji birleştirip harmanlayıp gastroarkeoloji dedik. Bu da tabii hem işi tarihsel olarak deşifre etmemize faydalı oluyor, hem de kazılarda çıkan buluntuların, kazılarda bulduğumuz buluntuların gastronomi anlamında, yemek kültürü anlamında bizi nereye dev, yani bir yerde ulaştıracağını da merak ediyoruz. Araştırmalar bu yönde devam ediyor. Bu kavram da bu şekilde ortaya çıktı diyebiliriz.
Çok teşekkürler. Sizin önerinizle Ali Güveloğlu'nun Antik Çağ Mutfak Sözlüğü kitabını ben bir programa getirdim. E, programda soracağımız sonunda cevap veren seyircimize bu kitabı hediye edeceğiz. Buradan çok başlangıçtaki kelime dikkatimi çekti. Acetabulum.
Biz tıpta özellikle ortopedistlerin çok iyi bildiği bir kelime, Latince bir kelime, aslında kalça eklem kemiğinin çukuru, femur başının oturduğu yer. Şöyle diyor, adını Latince acetabulum yani sirkeden alan, isimden alan küçük boyutlu bir sos kabıdır. Her türlü sıvı sosun servisinde kullanılabileceği gibi asıl olarak sirke servisinde kullanılmış olmalıdır. Arkeolojik kazılarda sık rastlanan bir objedir diyor. Buyurun, söz sizde.
Evet, yani e, tabii ki e, yani gastronomi ve arkeoloji kavramını birlikte harmanlamaya başlayınca tabii antik dönemdeki bir, yani antik dönem deyince şunu da açalım. Hani nereden başlayacağız esasında <laughs> antik dönem dediğimiz dönem? Antik dönem çünkü çok geniş bir e, zaman e, bütününü kavruyor, bize sunuyor. Pale, yani bizim e, daha çok paleolitik dediğimiz, hani veya taş devri dediğimiz dönemden başlayarak e, bir yerde e, hani Roma döneminin sonuna kadar getirdiğimizde biraz daha işi antik hale getiriyoruz. Ondan sonra tabii Orta Çağ, Yeni Çağ ve Yakın Çağ arkeolojisi de başlıyor. Ama antik dönem daha çok hani Roma'nın bir yerde yıkılmasıyla, sonlanmasıyla son bulan bir dönem. Tabii bu dönem çok geniş bir zaman periyodunu kapsıyor tahmin edeceğiniz gibi. Yani on bin, on beş binlerde başlayarak milattan önce, işte milattan sonra beşinci altıncı yüzyıla kadar gelen çok geniş, kapsamlı bir dönem. Tabii Anadolu burada çok farklı bir yerde duruyor, onu söylemek lazım. Zaten Anadolu'da yirmi yedi tane farklı kültürün geçtiği, çok önemli uygarlıkların, kültürlerin bu topraklar üzerine yerleşip ev sahibi olduğu ve doğal olarak bu kadar geniş bir zaman diliminde ve bu kadar uygarlık ve kültürün yeşerdiği bu toprak parçasında belki şöyle söylersem daha net ifade etmiş olurum. yetmiş beş binin üzerinde antik kent, höyük ve e, kültürel anıt var, tarihsel anıt var. Bu herhalde hiçbir ülkenin toprağına nasip olmayan büyük bir miras. Çok büyük bir e, bize kalan, atalarımızdan kalan miras. Tabii e, Türkiye'deki kazılarda hem yerli hem yabancı kazılarda bugün e, birçok alanda kazı yapılıyor. Ve işin esasında gastroarkeoloji boyutuna girdiğimizde veya gastronomi anlamında arkeoloji düşündüğümüzde eskiden kazılarda belki biz de kazıya giderken, ben de kazılara gidiyorum çünkü hem Zeugma hem Erythrai kazılarına katılıyorum Antep'te ve Çeşme Ildır'da. Belki o kadar dikkat etmiyorduk gerçekten. Yani kapların içerisinde belki yemek artıkları vardı, şunlar bunlar vardı ama biz onu direkt kap olarak bakıyorduk ya da oradaki karbonize malzemeyi çok fazla anlamaya veya deşifre etme yönünde bir çabamız olmuyordu. Ama yani yaklaşık on on beş senedir artık bu kavram, yani Bir yerde gastronomi ve arkeoloji birleştiren bu kavram gitgide önemini kazandı ve biz artık sadece kazılarda bulunan kaplara bir kap gözüyle bakmıyoruz. Acaba içinde bir yemek artığı var mı, başka bir şey var mı diye bunları deşifre etmeye çalışıyoruz ki enteresandır. Ankara yakınında Polatlı Gordion'daki Midas Tümülüsü olarak adlandırdığımız önemli o mezar anıtında, mezar binasında, yığma toprak mezar anıtıdır. O tabii Kral Midas'ın ama son tabii ki arkeolojik verilere göre artık Midas'a ait olmadığı, babası Gordios'a ait olduğunu biliyoruz ama biraz onun kültürel ve turistik değer açısından halen Midas Tümülüsü demeye devam ediyoruz. Oradaki bir son akşam yemeği var, bir banket var, bir ziyafet sahnesi, bir ziyafet verilmiş.
Çok güzel.
Yani bugün de ölülerin arkasından bir ölü yemeği verilir akşam evde. Aynen tabii antik dönemden gelen bir o devinim, kültürel hani o geçiş diyelim. Tabii Midas için, yani babası Gordios için böyle bir akşam yemeği, ölü yemeği düzenlenmiş, banket düzenlenmiş ve tüm kaplar, o kazanlarda pişen yemeklerle birlikte tümülüsün içerisindeki mezar odasına bırakılmış. Tabii bin dokuz yüz elli yıllarda bu kazı esnasında bunlar bulundu. Şu anda bütün bu buluntular Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde büyük bir bölümü, bir bölümü Gordion'daki müzede. İşin enteresan yanı tabii bu kapların içerisinde bulunan yemek artıkları. Amerikan bir kazı heyeti orada Pennsylvania Üniversitesi'nden kazılarına devam ediyorlar. Oradaki bir Amerikalı kimyager bunları deşifre etti geçen yıllarda ve mesela o akşam yemeğinde yenen yemeğin bir tür Hitit, Frig yahnisi olarak adlandırılan böyle bir hani keçi veya koyun eti bazlı bir yemek olduğu. Ama mesela e, haşlanmadan veya pişirilmeden önce kızartılarak, yani o et biraz daha kızartılarak işte e, daha sonra haşlandığı. İçine Ege tarafından gelen bir zeytinyağı kondu. Çünkü o bölgede zeytin ağacı yok, zeytinyağı üretimi yok. Ege'den gelen bir zeytinyağı konmuş. Veya işte ballı şarap içilmiş, muslum denilen gibi. Yani biz e, antik dönemde e, artık yenen bu yemekleri veya o tarihteki zamanın donduğu andaki e, o yemek tipini e, bugün artık bir takım analizlerle, e, yani kimyasal analizlerle de deşifre edip aktarabiliyoruz. Tabii ki bu anlamda Anadolu kültürü, özellikle Hititlerle, yani ben Hititleri çok önemsiyorum. Anadolu'daki birçok kültür önemli ama Hititler çok baskın bir kültür Anadolu'da ve e, yemek kültürüne de bu anlamda ciddi anlamda şey koymuşlar. Yani damgalarını vurmuşlar diyebiliriz.
Peki sizce Hitit, Helen ve Roma hepsini sıralarsak bizim kültürümüze, Anadolu'daki Türklerin geldikten sonraki sofralarına benzerlik var mı yok mu, nerelerde? Böyle bir inceleme yapabildiniz mi?
Tabii var bu incelemeler. Esasında tabii biraz önce söylediğim gibi Hitit kültürü çok baskın bir kültür Anadolu'da. Yani Hitit uygarlığı o kadar baskın ki tabii Hititler Anadolu'ya, yani Hititler de hani Kafkaslardan gelen bir kavim. Ondan önce Hattiler, yani Hatti denilen bir e, halktan bahsediliyor. Hititler geldikten sonra, veya Hitit ismini alacak olan halk geldikten sonra diyelim daha doğru bir deyişle. E, tabii bu Anadolu içerisindeki daha önceden olan kültürleri, halklarının e, yaratmış olduğu bütün o zenginliği de kendi içine katarak bizim Hititler olarak adlandırdığımız e, uygarlığı oluşturuyorlar. Ama hani şöyle söylersek daha doğru olur belki Murat Bey. E, Milattan önce yedinci binde, Neolitik dönem dediğimiz, yani o tarımın başladığı dönemde Anadolu'da zaten sekiz yüze yakın yerleşim var. Düşünün, sekiz yüzde <laughs> bahsediyoruz. Bu çok önemli. Yani biz genelde Çatalhöyük'ü biliriz. Yani Konya'da Neolitik dönemin, tarımın başladığı, yani tarım süreciyle birlikte e, konutların ve ilk site, yani ilk kentlerin oluştuğu yerden bahsedebiliriz. Çatalhöyük diyerek, Çatalhöyük'ten bahsederek, ama bunun gibi yüzlerce yerleşim var. Tabii ki yani Hititler sonuç olarak ta o yedinci bin, sekizinci binden başlayarak gelen kültürü harmanlayarak bünyesine katmışlar ve tabii kendileri de bunu domine ediyorlar, onlar da kullanıyorlar. Ve tabii muazzam bir Anadolu mutfağı ortaya çıkıyor. Şimdi sadece mutfak ortaya çıkmıyor.
Çok zengin.
Çok zengin. Yani e, belki tanımlayamayacağımız kadar zengin. Tabii bu kültür e, aynı zamanda yemek üretmiyor. Yani yemeği üretmiyor. Yemekle birlikte kapları üretiyor. Yani mutfak ekipmanlarını da üretiyor. Benim şöyle bir argüman, argümanım oluyor her zaman. Mutfak kültürünü kim domine ediyorsa, kim baskınsa mutfak kültüründe mutlaka, ya bugünkü kültüre de bakın. Yani bugünkü mutfak kültüründe egemen olan hani İspanya, Fransa, İtalya gibi ülkelere bakın. Aynı zamanda bize mutfak ekipmanlarını da sunarlar.
Beraber sunuyorlar.
Yani baktığımızda veya evlerimizde kullandığımız birçok materyal, hani eğer yurt dışı menşeli alacaksak baktığımızda hep bunları domine eden ülkelerin mutfak ekipmanlarıdır.
Tabii.
Hititler de aynısını yapmış esasında ve şunu belki anlamamız gerekiyor. Hititler bunu üretiyorlar. Yemekle birlikte kapları da üretiyorlar. Muazzam kaplar. Yani burada tabii bir kap üzerine belki sizle iki saat sohbet edebiliriz. Sadece bir Hitit kapı üzerine sohbet etmek mümkün. Ve üzülerek söylüyorum esasında, tarih yazıcılar çoğu zaman tarihi yanlış yazmışlar. Özellikle Batı'dan bize aksettirilen antik dönem Anadolu tarihi, çünkü onlar bizim adımıza yazmışlar bir yer antik Anadolu tarihini. Antik Yunan veya Roma diye adlandırılan veya öncüsünün oralarda olduğunu düşündükleri, düşünülen veya kitaplarında bahsi geçen kapların bile öncülerinin hepsinin Anadolu'da olduğunu biliyoruz biz.
Çok güzel.
Ee, ve çok enteresan.
Bu da bizim kadim uygarlıkların, kadim uygarlıkların hepsinin Anadolu'dan geçtiğini gösteriyor, ispatı. Çok güzel bir zenginlik. Bu da bizim ne güzel bir topraklarda yaşadığımızı gösteriyor.
Kesinlikle öyle.
Değil mi Tulga Bey?
Muaz, muazzam bir muazzam bir toprak üzerinde oturuyoruz.
Müsaade, müsaadenizle burada kitaptan bir alıntı yapmak istiyorum.
Yani
Gala diyor süt. Yunanca gala süt, Latince lakt. Süt diyor antik çağda süt bebeklik dönemi besini sayıldığından özel durumlar ve hastalık halleri dışında çok fazla tüketilmezdi. Uzun süre bozulmadan saklama olanağının bulunmayışı da bunda da etkili olmuştur. Buna rağmen hekimler dört bacaklı hayvanların sütlerini kalınlıklarına ve yağ oranlarına göre sınıflandırmış, at ve eşeğin sütünü kalın ve yağlı, ineğin sütünü ince ve hazmı kolay olarak sınıflandırmış, keçi sütünü ise hem besleyici hem de kolay hazmedilir olduğu için insan tüketimi ideal saymışlardır. Aristo'ya göre tüm hayvanlar kendi yavrularının ihtiyacından çok daha fazla süt ürettiklerinden insanoğlu bu durumdan yararlanmalıydı. Bunu yapmanın en kolay yolu da mayalayıp peynire çevirmekti diyor. Evet, buyurun, söz sizde.
evet. Ee, çok enteresan tabii. Yani bizim esasında yeni kavramlar olarak veya aa, bunu da yeni öğreniyoruz veya ilk defa ortaya konan bir kavram olarak e, düşündüğümüz veya bize böyle, böyle empoze edilen kavramların veya işte biraz önce bahsettiğimiz gibi mutfak ekipmanlarının birçoğunun öncülerinin biz e, Anadolu menşeli olduğunu biliyoruz. E, siz okumadan önce hemen onu örneklendirmek istiyorum. Şimdi söyleyeyim. Mesela amfora dediğimiz kaplar. Hani amforayı çok e, bilindik veya e, ismi geçen bir kap olduğu için zikrediyorum. Özellikle Bodrum Arkeoloji Müzesi'ne gittiğimizde Sualtı Müzesi'ne orada çok fazla görürüz. Özellikle ticarette çok kullanılıyor. Zeytinyağı işte üretiminde, garum taşımasında veya şarap taşımasında, ticaretinde çok kullanılan e, sivri dipli, e, çift kulplu kaplar. Şimdi baktığımızda kitaplara veya terminoloji sözlüklerine baktığımızda antik e, Yunan'da ortaya çıkan, ortaya konan bir kap formu denir. Amfi çift taraflı demek, amfora fero taşımak antik Helencede, amfifero çift tarafından tutularak taşınan, yani çift kulplu taşıma kabının e, ismi, e, terminolojik ismi. Şimdi bakıyoruz bu kapların antik Yunan'dan önce yaklaşık beş altı yüz yıl kadar daha evvel Hititler tarafından, onlardan da önce ta dördüncü binde Kalkolitik dönem dediğimiz, yani madenlerin kullanıldığı dönemde Anadolu'da üretildiğini biliyoruz. Şimdi durum böyle olunca, yani ta dört binlerden gelen, bunun gibi başka kap formlarını da söyleyebilirim. Hani örnek olarak bunu veriyorum. Ta dört binlerden, binlerden, üç binlerden gelen Anadolu'da yapılmış kap formları var.
Şimdi bunlar burada dururken Anadolu kültürünü bir kenara koyarak farklı bir bakış açısından yaklaşmak yanıltıcı oluyor. O yüzden belki de hani gastroarkeoloji diyoruz, bu, yani bir kez daha bunların yeniden harmanlanıp yeniden yazılması gerekecek. Yani Anadolu'daki veya Anadolu bakış açısıyla bunların ele alınması gerekiyor. Kim alacak diyeceksiniz belki biz biz
Çok teşekkürler. Ellerinize çok güzel bilgiler verdiniz. Haftanın sözcüğünü de siz önerdiniz. Termopolium. Antik Roma'da sıcak ve soğuk yiyeceklerin servis edildiği, cadde üzerinde ayaküstü yemek yenilen restoranlara verilen bir terim. Termo bildiğimiz gibi sıcak, polium ise yemek. Evet, e, Tulga Bey, programın sonuna yaklaşıyoruz. Sizden son bir konuyu toparlamanızı rica edeceğim. Daha sonra kültür panosuyla programımızı sonlandıracağız. Buyurun.
Çok teşekkürler. Tabii zamanımız el verdiğince esasında belki de e, seyircilerimizin e, bu konuya dikkatini çekmeye çalıştık. Çok enteresan bir konu. E, yani dediğim gibi e, yeni yeni böyle e, trend olan son böyle moda deyimle yeni bir kavram ama gerçekten Anadolu bu anlamıyla çok zengin ve e, ne kadar araştırılırsa o kadar fazla şey çıkıyor. Yani ne kadar toprağa deşersek o kadar fazla şeyle karşılaşıyoruz.
Çok kıymetini bilmemiz lazım.
Umarım yani
Çok teşekkürler. E, kitabı hediye edeceğimiz ben soruyu sormak istiyorum. Arkeolojik kazı alanlarındaki bitki ve tohum kalıntılarını inceleyen bilim dalının adı nedir? Evet, tekrar soruyorum. Arkeolojik kazı alanlarındaki bitki ve tohum kalıntılarını inceleyen bilim dalının adı nedir? Mail adresimize yazan seyircimize hem Ali Güveloğlu'nun bir kitabıyla Bütün Dünya Dergimizi hediye edeceğiz. Şimdi haftanın panosuyla ben programı sonlandıracağım. Sergimiz var. Doğa Nerede? Han Levent ve Han Ataşehir'de organizasyon ve küratörü Art Pik yapıyor. on yedi genç sanatçı katılmış. Oldukça detaylı bir sergi. Gezdim ben. Öncelikle programdan bahsetmek istiyorum bu sergide. E, oldukça detaylı, bir de genç sanatçılara destek vermemiz gerekir. Lütfen imkan olanlar gitsinler derim, İstanbul'da olanlar. Konser olarak da Cihat Aşkın ve Iraz Yıldız'ın İstanbul Oda Orkestrası Cemal Reşit Rey konser salonunda on beş Mayıs'ta değerli bir gösteri ve dinleti olacağını düşünüyorum. Diğer bir gösteri ise Anadolu Ateşi'nin Aspendos Antik Tiyatro'daki Antalya'daki on yedi Mayıs'taki gösterisi, kaçırılmamasını öneriyorum. Tulga Bey buyurun, programımızı birlikte kapatalım. Sizin son sözlerinizi alayım. Daha başka programlarda, daha başka konuları sizle konuşmak isteriz tabii ki. Buyurun.
çok teşekkürler. Çok güzel bana da böyle bir fırsatı en azından bu alanda e, geniş kitleyle sesimizi e, duyurma fırsatı verdiğiniz için ben de teşekkür ediyorum. Bütün, e, hem sizin nezdinizde e, yapım ekibine de teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Sağ olun.
İnşallah başka programlarda da tekrar birlikte oluruz. <laughs>
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Değerli Kanal B izleyicileri, Başkent Durağı'nda daha başka konuları konuşmaya devam edeceğiz. Kadim uygarlıkların, kültürlerin beşiği olan Anadolu'daki Türklerin Selçuklu'dan Osmanlı'ya kadar uzanan, günümüze gelen Cumhuriyet Türkiye'sindeki yemek alışkanlıkları ve arkeolojik araştırmaları hep birlikte değerlendireceğiz. Yeni programda buluşmak üzere. Selam ve sevgilerimizle iyi akşamlar.